Herkese selamlar dostlar. Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle oldukça önemli bir fırsatı paylaşacağız. Çok büyük bir airdrop gelebilir buradan. Hatırlayacak olduğunuz gibi geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz boğada Ethereum ağı üzerinde airdrop yapan projelerden çok büyük paralar kazanmıştık. Örnek vermek gerekirse DYDX'ten cüzdan başına 20.000 dolarlık bir airdrop dağıtılmıştı. ENS'ten, Ethereum Name Service'ten yine aynı şekilde ciddi miktarlar dağıtıldı. Arbitrum gibi Layer 2'lardan yine 5.000 dolarlık, 10.000 dolarlık airdrop alan oldukça fazla cüzdan oldu ve biz de bu fırsatları sizin için teker teker aramaya devam ediyoruz. Bu videoda onlardan bir tanesi. Ethereum ağı deyince hemen işlem ücretlerinden korkmaya başlamayın. Çünkü şu anda gas fee'ler oldukça düşük, yani işlem ücretleri oldukça düşük. Yaklaşık 10-20 dolarlık bir ücretle burada anlatacağım şeyleri tamamlayabilirsiniz. Bu videomuzun katıl öncelikli bir video olduğunu yeniden size hatırlatmak isterim. Katıl ayrıcalıklarından yararlanmak için YouTube kanalımızdaki ana ekrana geldiğinizde katıl butonuna tıklayıp burada görmüş olduğunuz aboneliklerden birini tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda gönülden destek abonelerimiz için de bir grubumuzun olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum diyelim. Videoyu beğenip kanala da abone olduysanız artık sizlere bu fırsatı anlatmaya geçelim. Evet dostlar, bahsedeceğimiz fırsat EigenLayer. EigenLayer nedir? Öncelikle bunu konuşalım. Bildiğiniz gibi Ethereum ağı üzerinde Liquid Stake Token dediğimiz bazı tokenlar bulunuyor. Peki bunlar ne işe yarıyor? Biz Proof of Stake sistemini kullanan blok zincir ağlarında zincirin güvenliğini sağlamak, oylamalara katılmak ve burada node kurmak için bildiğiniz gibi bu zincirin coinlerini ağ üzerinde kilitliyoruz. Ancak burada büyük bir kayıp oluşuyor. Siz bu coinleri gidip ağ üzerine stake ettiğinizde DeFi'de, yani merkeziyetsiz finansta kullanamaz hale geliyorsunuz. Bu da ağ için ekonomik bir kayıp. LST projeleri de diyor ki siz bunları gidip buraya stake etmeyin, gelin bana verin. Ben bunları sizin için stake edip birebir karşılığında bir token vereyim. Hem buradaki getiriyi bu token'a aktarıp sizin para kazanmanızı sağlayayım. Hem de siz bunlara gidin merkeziyetsiz finansta isterseniz borç verin, isterseniz teminat gösterip bunlara karşılık borç alın, isterseniz swap yapın, takas yapın, likidite ekleyin, ne yaparsanız yapın ağdaki ekonomik faaliyeti hep birlikte artıralım diyor. Bu da oldukça güzel bir proje. Peki EigenLayer ne yapıyor? İşte bizim bu LST tokenlarımızı alıyor. Bunları yeniden stake ediyor ve bu yöntemle beraber Ethereum üzerinde çalışan diğer katman 2 ağlara merkeziyetsizlik satıyor, sunuyor. İşte bu yüzden hem projenin arkasındakiler hem projenin kendisi, zaten kendisi yine milyonlarca dolarlık yatırım almış bir proje, oldukça önemli ve yapabileceği airdrop da projenin önemi kadar büyük olacak. Biz bunu düşünüyoruz dostlar. Peki airdrop'a katılmak için ne yapıyoruz? Hemen bunu anlatalım. Şimdi öncelikle LST tokenları burada stake ettiğimizi Söylemiştik. O yüzden LST token almamız lazım. Peki bu LST tokenları rastgele bir platformdan mı alacağız? Hayır. Yine airdrop fırsatı olan bir platformu kullanacağız ve sizlerle birlikte bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Hemen Swell'i açıyoruz. Swell, Ethereum stake edip karşılığında SWETH aldığınız bir platform ve bu platforma istediğiniz miktarda Ethereum stake edebilirsiniz. Örneğin 0.25, 0.5, 1 Ethereum, 0.1 Ethereum hiç fark etmez. Ancak burada şu mantık yürütülebilir. Siz işlem ücretleri düşükken bile yaklaşık 10-20 dolarlık bir Ethereum harcayacağınız için burada en azından 200 dolarlık, 300 dolarlık bir Ethereum kilitlediğiniz sürece sizin için daha karlı olacaktır. Ve bunun da ne kadar kitlerseniz size o kadar fazla puan alarak döneceğini de unutmayın dostlar. O yüzden bütçe el verdikçe yapabileceğinizin maksimumuyla bunu yapabilirsiniz. Tabii ki diğer fırsatları değerlendirmek için de bakiyenin biraz kalması önemli. Bunu da atlamayalım. Öncelikle Swell'e aşağıda açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu linke tıklayıp giriyoruz ve sağ üst köşeden cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladıktan sonra Ethereum ihtiyacımız var tabii ki. Bu Ethereum'ları da Binance'ten gönderebilirsiniz dostlar. Eğer nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız Binance eğitim serimiz ve eğer hesabınız yoksa ömür boyu komisyon indirimli kayıt linki yine açıklamalarda ve sabitlenmiş yorumlarda bulunuyor. Buradan Ethereum'larımızı MetaMask cüzdanımıza Ethereum ağından gönderiyoruz. Ardından geliyoruz, ne kadar stake edeceğiz. Diyelim ki 0.25 Ethereum stake edeceksiniz. Buraya 0.5'i giriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 0.238 SW Ethereum alacaksınız. Buradan stake tuşuna basıyoruz ve MetaMask'ten gelen uyarıyı onaylıyoruz. Bunu yaptığımızda ne olmuş oluyor? Bakın burada Voyage diye bir kısım var. Bu da Swell'in kendi airdrop kampanyası diyebiliriz. Benzer tokenlar Ethereum ağında bulunuyor ve hepsi çok değerli. O yüzden Swell'den gelecek airdrop'un da değerli olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden burada Swell'i kullanıyoruz. Bakın burada biz Swell'e Ethereum kilitlediğimizde Pearl yani inci kazanıyoruz. Bu da bir nevi puan dostlar. Benim şu anda 16 incim varmış. Ben buraya 0.255 civarı bir Ethereum kilitledim. Bildiğiniz gibi Manta'ya da kilitledik. Layer 2 ağlarına zksync olsun, Linea, Base, Zora, Scroll ve çok daha fazlasına kilitledik. Buradaki fırsatlar bittikçe de yine buraya ben aktarmaya devam edeceğim. Hem kazandığım Swell'den kazandığım incileri arttıracağım. Hem EigenLayer'dan birazdan anlatacağım puanlarımı arttıracağım. Siz de bu şekilde buraya Ethereum'larınızı kilitleyerek Swell'den alabileceğiniz airdrop'u yükseltebilirsiniz. Daha fazla Pearl kazanabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi zaten burada bir kampanya var. 18 Aralık'tan itibaren SWETH'lerinizi EigenLayer üzerinden stake ederseniz 30 fazla EigenLayer puanı alacaksınız. Bu bir Ethereum için geçerli. Daha azını stake ettiğinizde benim gibi bu şekilde ona oranlı bir puan alıyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Stake işlemini gerçekleştirdikten sonra burada Restake butonuna basın. Zaten Restake Now'a tekrar tıkladığınızda EigenLayer'ın sayfasını atacak. EigenLayer'ın ana ekranı bu şekilde. İsterseniz yine linki açıklamalarda bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp EigenLayer'a geldiğinizde buradaki Restake Now butonuna basabilirsiniz.
Ve sizi bu ekran karşılayacak. Eğer Swell'den giderseniz de bu ekranı göreceksiniz. Direkt otomatik olarak hiç uğraşmadan SW Ethereum ekranına geleceksiniz. Sağ yukarıdan Connect Wallet deyip cüzdanınızı bağlayın ve ardından maksimuma tıklayın. Tüm SW Ethereum'larınızı kitlemek istiyorsanız maksimuma tıklayın ve Deposit butonuna basın. MetaMask'ten gelen uyarıyı da onaylayın. Stake işleminiz bittiğinde aynı burada olduğu gibi göreceksiniz. Ne kadar ben SW Ethereum kitlemişim. Bunun dolar karşılığı ne? EigenLayer'ın ana ekranına geldiğinizde burada da yine ne kadarlık bir Ethereum kitlemiş olduğunuzu ve puanınızı görebileceksiniz. Bu puan nasıl hesaplanıyor? Sizin kitlediğiniz Ethereum miktarıyla zaman çarpılıyor. Yani siz bir Ethereum kitlediniz ve bir hafta burada tutup geri çektiniz. 0.2 Ethereum kitleyip burada 2-3 ay tutan adam sizden tabii ki çok çok daha fazla puan alacak. O yüzden az miktarda kitliyorum diye üzülmeyin. Ne kadar uzun sürede bu Ethereum burada tutarsanız o kadar fazla puan alacaksınız. Bu da oldukça olumlu bir şey ve bu puanlar da ilerleyen zamanlarda EigenLayer bir airdrop yaparsa bize EigenLayer'ın tokenları olarak geri dönecek. Peki ben buraya kilitledim ama acil bir ihtiyacım oldu. Parayı çekmek istiyorum. Nasıl çekeceğim? Yine buradan bakın biz Swell Staked Ether kilitlemiştik. Buna tıklıyorsunuz. Unstake diyorsunuz. Maksimum diyorsunuz. Veya ne kadarını çekmek istediğinizi buraya giriyorsunuz ve unstake butonuna basıyorsunuz. Ardından tekrar Swell'e dönüp bunları unstake yapabilirsiniz veya Uniswap gibi platformlardan bu SW Ethereum'larınızı Ethereum'la tekrardan takaslayabilirsiniz. Peki işlem ücretleri yüksek mi düşük mü? Bunu nasıl öğreneceğim? Hemen sizlere göstereyim dostlar. Bunu öğrenmek için Ethereum ağındaki Gwei dediğimiz oranlara dikkat etmemiz lazım. Bunu nasıl öğreniyoruz? Etherscan.io web sitesine gireceğiz. Linki yine açıklamalarda var. Buraya girdikten sonra sol üst köşede bakın Gas 17 Gwei'ymiş şu anda. Buna tıklayın, zaten çok daha net şekilde görebilirsiniz. Gaz ücretleri ne zaman ucuz olur? 20'nin altında olduğu zaman böyle 15, 16, 17 ise gerçekten ucuz. Şu an günümüzdeki yoğunlukta 25'in altında olduğu sürece ben şahsen işlem yapmayı tercih ediyorum. Yani bana uygun geliyor. Ama böyle 30, 40, 50 bazen yüzlere kadar çıkıyor. O zamanlar gerçekten pahalı ücretler ödersiniz. Çok acil işiniz yoksa yapmamanız şahsen yüksek ücretler ödememek açısından daha iyi olacaktır diyebilirim. Ve videoyu burada noktalayalım. Umarım yararlı bir anlatım olmuştur. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bizlere destek olmuş olabilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki fırsatlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.